Efendim herkese merhabalar. Ben İlkay Zaman, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizler için güzel bir içerik çıkarttım gerçekten. Bir yandan da üzücü tarafı da var maalesef. O işin ayrı bir tarafı. Önden söyleyeceklerimi lütfen iyi dinleyin. Çünkü yorumlarda neler yazılacağını, ne yapılacağını çok tahmin edebiliyorum. Çok iyi biliyorum. O yüzden size bir kısa bir açıklamayla bunu başlatayım istiyorum. Ben Amerika'dayım. Melek çocuklarla beraber Türkiye'de tatilde. Keyifleri de yerinde Allah'a şükür, güzel bir tatil yapıyorlar. O da o tarafı hallediyor, ben bu tarafı hallediyorum. Size ikisinden de raftan ürünleri ve de fiyatları gösterelim istedik. Amerika'da satılan Türk ürünleri Amerika'da nasıl daha ucuz, nasıl aynı fiyat, nasıl bazıları çok aşağı fiyat olabiliyor? Bu sorunun cevabını arayacağız bugün. Ee, dediğim gibi üzücü aslına bakarsanız. Çünkü ürünler, yani birazdan size göstereceğim ürünler bir Türk marketinde satılan ürünler. Aynı zamanda bütün ürünler Türk topraklarında, Türkiye'de üretilen, Türkiye'den yüklenip gemiyle bir ay boyunca Amerika'ya seyahat eden. Şimdi burada bir kere ciddi bir nakliye parasından bahsediyoruz. Nakliye ücretinden bahsediyoruz. Bu bir. İkincisi, geldiğinde gümrükleme ve de vergileri çok ağır olan. Çünkü şöyle söyleyeyim, Amerika'da vergi yükü çok yüksek. Hakikaten çok yüksek. Mesela bu ürünler Avrupa'ya da gidiyor ama Avrupa'ya üç günde gidiyor. Yol çok kısa, mesafe çok kısa, nakliye o kadar tutmuyor. Ve oradaki vergiler, gümrük vergileri falan çok daha uygun, ucuz. Burada Amerika'da ise gümrük vergileri ve de işlemler çok daha pahalı. Bunun F D A'yı var, gümrük vergisi var, bir sürü işlemi var. Nakliye bir ay sürüyor, ciddi bir para. Gümrük masrafları ayrı bir para. Bu ürün buraya geldiğinde, bu ürünler buraya geldiğinde ana distribütöre geliyor, toptancıya geliyor. Toptancı bu ürünleri elli palet, yüz palet, artık neyse bin palet sallıyorum. Hepsini alıyor. Niye alıyor? Bu ürünleri marketlere satıp kar etmek için. Toptancı alıyor üreticiden. Daha sonra bundan kar ederek marketlere satıyor. İkinci masraftan bahsediyoruz. Yani ikinci kardan bahsediyoruz. Üretici üretiyor, yolluyor, kar ediyor. Toptancı alıyor, markete satıyor, kar ediyor. Market de bunun üzerine bir kar koyuyor doğal olarak toptancıdan aldığını. Ondan sonra o da bana satıyor, sana satıyor, ona buna, son kullanıcıya, müşteriye satıyor. Biz de evlerimize götürüp yiyoruz, içiyoruz ya da kullanıyoruz ürününe göre. Yani üreticiden çıkıyor, nakliye oluyor, gümrük vergileri biniyor, arkasından toptancı alıyor, kar ediyor, arkasından market alıyor, kar ediyor ve bize geliyor, satılıyor. Şimdi bütün bunlara baktığınızda Türkiye'de üretilen Türk ürünleri buraya gelene kadar birçok elden geçiyor ve bu ellerde de kar ediyor. Ama Türkiye'de işler nasıl oluyor? Yine aynı ürün, yine aynı Türk topraklarında üretici tarafından üretiliyor, kamyonlara koyuluyor. Yani gemiyle, uçakla bir yere gitmiyor Türkiye içinde. Kamyonlara koyuluyor. Bu kamyonlarla dağıtımı yapılıyor marketlere ya da toptancıya. Kar edilerek satılıyor. Bugün size göstereceğim ürünlerin hepsi Türkiye'den buraya demin saydığım işlemleri görerek gelen ürünler. Bir de şunu göze almanızı lütfen rica ediyorum. Burada insanlar dolar maaş kazanıyorlar. Kimse T L maaş kazanmıyor. Böyle bir T, yani T L birimi yok burada. Böyle bir döviz yok. Herkes dolar kazanıyor. Bugün ölüyorum, sürünüyorum diyen insanın aylık maaşı iki bin beş yüz üç bin dolar ki artık onlar da kalmadı. O yüzden lütfen bunları göz önünde bulundurarak bu videoyu izleyin. Yorumlarınızı da buna göre yapın. İstediğiniz yorumu yapabilirsiniz tabii ama bunları göz önünde bulundurarak lütfen düşünün demek istiyorum. Çok uzun bir giriş oldu ama anlatmak zorundayım. Amerika'daki Türk ürünleri Amerika'da nasıl daha ucuz oluyor ve hangi ürünler kaça satılıyor? Buyurun efendim görelim. Ama sizden ricam, videoya geçmeden önce eller beğen butonuna mutlaka gitsin. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda kanala abone değilseniz abone olursanız da sevinirim. Bu ürün hepimizin Türkiye'den tanıdığı Eti'nin pötibör bisküvisi şöyle. Ama bir farkı var. Türkiye'de bu dört adet var içinde. Bunda beş tane var. Yani buraya gelenler beş tane. Şöyle göstereyim, beşli. Türkiye'dekiler dörtlü satılıyor. Şimdi mesela ilk ürün olarak bunun fiyatına bakalım. Eti Tea bisküvi bir kilo demiş, iki kırk dokuz. Şimdi bir de bunun Türkiye fiyatına bakalım.
Herkese merhaba, ben Melek Zaman. Değişik bir videoyla karşınızdayım. Bugün İlkay'ın Amerika'da çektiği fiyatların Türkiye karşılığını Migros'tan ben sizin için çekiyor olacağım. Fiyatları karşılaştırabilirsiniz, kendiniz de gidip ziyaret edebilirsiniz. Şu an güncel olarak Migros'ta raflarda olan fiyatların hepsini çektim. Bakalım içeride bizi neler bekliyor. Şimdi geldik petibörlerin olduğu yere. Çocukken de severdik. Mutlaka hepimiz yemişizdir çaya batırarak. Şimdi burada dörtlü paket fiyatı yetmiş altı elli. Fakat şöyle bir şey var. Bu sekiz yüz gram. İlkay'ın çektiği bir kiloydu ve iki kırk dokuzdu. seksen lira gibi bir şey yapıyor herhalde. Ama iki yüz gram daha fazla. Yani bu da burada daha pahalı oluyor o zaman herhalde, değil mi? Öyle gözüküyor.
Hemen yanında halleyler var. sekizli paket şöyle iki yüz kırk gramlık gördüğünüz gibi hepimizin aşina olduğu yüzyılların halleyi. Yani bizim ülkemizde üretilen Ülker'in belki de ilk ürünlerinden bir tanesi de olabilir ya da ilklerinden de olabilir. Efendim burada Ülker Halley iki yüz kırk gram bir altmış dokuz. Şimdi bir de bunun Türkiye fiyatına bakalım.
Bu da vardı. Halley'in sekizlisi iki yüz kırk gram. Burada kırk yedi buçukmuş. İlkay'ın videosunda da bir altmış dokuzdu. İşte elli dört elli beş lira gibi bir şey yapıyor.
Yine aynı şekilde hatta makarnadan da çok belki de tükettiğimiz efendim pirinç. Şimdi şu pirinç bizim Türk mutfağının hemen her aşamasında kullandığımız, her şeyi kullandığımız, kendimiz pilav olarak da yediğimiz vazgeçilmezlerimden bir tanesi bakliyat olarak. Bu Reis Baldo pirinç Gönen yöresinde e, üretilmiştir diyor. Çünkü Gönen biraz daha farklı fiyatlı oluyor hatta. bir kiloluk Reis Baldo pirincin fiyatı üç kırk dokuz. Bakalım Türkiye fiyatı neymiş?
Şimdi geldik Reis'in uzun taneli baldo pirincine. yüz altmış bir lira. Şöyle göstereyim size. Migros fiyatı yüz altmış bir doksan beş. bir kiloluk Reis pirinç uzun taneli baldo.
Aynısı. Şimdi bunun paketi böyle biraz daha silindir gibi. İlkay'ın çektiği düz paket e, şunlar gibi ama tabii ki ülkeler arası paket farklı olabiliyor. Önemli olan işte Reis, Gönen, Baldo, pirinç bir kilo uzun taneli yazıyor olması bence.
Efendim Türk kahvesi, yine bu da geleneksel Türk kahvesi. Bunun bir iki yüz elli gramlığı var, bir yarım kiloluğu, bir de bir kiloluğu var. Bizim bugünkü yapacağımız karşılaştırma iki yüz elli gram, çünkü Türkiye'de en çok bu tercih ediliyor. iki yüz elli gramlık Mehmet Efendi Türk kahvesinin fiyatı dört dolar yirmi beş sent. Şu elimde görmüş olduğunuz iki yüz elli gramlık kuru kahveci Mehmet Efendi'nin Türk kahvesi dört yirmi beş. dört dolar yirmi beş sent. Bakalım bunun Türkiye'de şu anda satılan fiyatı ne kadarmış?
Kuru kahveci Mehmet Efendi'nin iki yüz elli gramlık kahvesini göstereyim size burada. yüz yirmi yedi doksan beş fiyatı Kuru kahveci Mehmet Efendi'nin iki yüz elli gramı. Videodaki fiyatını gerçekten şu an hatırlayamıyorum. Ee, ama Migros fiyatı gördüğünüz gibi yüz yirmi yedi doksan beş. Türk kahvesine bayılırım. Yani bayılmayan Türk yoktur herhalde zaten.
Ya bu arada gözüme çarptı sadece de ilk defa gördüm. Türkiye'de var mı da bilmiyorum. Böyle altı tane, e, pardon altı gram mı bunun tanesi? on iki çarpı altı gram. Evet, altı gram on iki tane içinde tek fincanlık kahve yapmışlar. Çok da güzelmiş. iki dolar yetmiş dokuz sentmiş bu da. Şimdi zeytinyağından devam ediyorum. Tariş'in bin dokuz yüz on beş Extra Virgin Olive Oil'ı diyor. Bu yedi yüz elli mililitre, yedi yüz elli olanı on doksan dokuz fiyatı. Bakın yedi yüz elli. Ya örneğin şurada Arap markası da var. Aleppo var. Adam iki litreliğini on iki doksan dokuza satıyor. Bak iki litreyi on iki doksan dokuz. Bir de biliyorsunuz değil mi bu zeytinyağlarını aslında dünyada Türkiye üretiyor. Bir numara İspanya, iki işte İtalya, üç Suriye, ondan sonra dört Türkiye, böyle gidiyor. Yani zeytinyağının böyle aman efendim biz şuradan getiriyoruz şöyle yapıyoruz diyen de çok çok azdır. Çok nadirdir, butiktir yani. O yüzden hani kalite anlamında birbirlerine çok çok yakın şeyler. Şimdi Aleppo da aynı şekilde, Tariş de aynı şekilde, Yudum da aynı şekilde. Ama dediğim gibi bu adam on iki doksan dokuza iki litresini satıyor. Bak bu iki litrelik. Burada yedi yüz elli mililitre on doksan dokuz. Yine söylüyorum, Tariş bin dokuz yüz on beş Extra Virgin Olive Oil yedi yüz elli mililitre on doksan dokuz. Yanında yine Yudum var mesela. Yudum Egem'den. Onun da fiyatı Yudum Virgin Olive Oil bir litre olanı bu. bir litre o daha ucuz, sekiz doksan dokuz. yedi yüz elli mililitre on doksan dokuz. Bu sekiz doksan dokuz. Bakalım bunların Türkiye fiyatı neymiş görelim.
Tariş'in bin dokuz yüz on beş natural sızma zeytinyağı yedi yüz elli mililitre üç yüz kırk bir doksan Türkiye fiyatı. İlkay'ın videosunda da on doksandı yanlış hatırlamıyorsam. Bir küçük minik bir farklılık var. Burada da Yudum'un yine natural sızma zeytinyağı var. Bu Egem'den ama ambalaj farklı olabilir çünkü başka çeşidi yok Yudum'un burada. Ee, bunun da fiyatı yine kampanyadaymış. dört yüz yirmi dokuzdan üç yüz yirmi ikiye inmiş.
Evet, yağlardan son olarak Yudum'un bir litrelik ayçiçek yağı. Bu da yine en çok kullanılan, en çok tercih edilen sofralarda, mutfaklarda.
bir litrelik farklı şeyleri de var, boyları da var ama burada bir litrelik olanı var. Efendim bunun da fiyatı bir litrelik yudum ayçiçek yağı iki doksan dokuz. Bak bir şey söyleyeyim mi? Çok net söylüyorum. Bedava. Gerçekten bedava. Niye bedava? Yani minimum maaş alan iki bin beş yüz üç bin dolar maaş alıyor burada. iki doksan dokuza bir litrelik ayçiçek yağı alıyor ya. bin tane falan alıyor işte maaşıyla neredeyse. Bakalım bunun Türkiye fiyatı neymiş?
İlkay'ın çektiklerinin arasında bir de yudum ayçiçek yağı vardı bir litre. Buradaki fiyatı seksen iki doksan beş. Orada da iki doksan dokuzdu yanılmıyorsam. Aklımda hepsi kalmadı. Yudum da böyle, yağları da böylelikle bitirmiş olduk.
Çay olmadan olmaz değil mi? Biz Türklerin yani milli içeceği artık yani çay. Hani birçok ülkede içiliyor tabii de. Ama en çok Türkiye'de tüketiliyor diyebilirim yani. Japonya, İngiltere, Türkiye dünyanın başını çekiyor. Çaysız duramıyoruz abi. Sabah, öğle, akşam kahvaltıda, akşam yemeğinden sonra, öğle yemeğinden sonra. Bu bizim olmazsa olmazımız. Çaykur hepimizin bildiği. Artık Çaykur deyince akla sadece çay geliyor. Başka hiçbir şey değil. Daha doğrusu çay deyince akla Çaykur geliyor. Rize turist çayı. bir kiloluk siyah çay. Fiyatı beş kırk dokuz. Çaykur Rize turist çayının bir kilosu beş kırk dokuz. Şunu Türkiye'de bizim vatandaşımız en çok tüketiyor. Çalışıyor, uğraşıyor, ediyor. Bakalım bizim vatandaşımız memleketinde bunu kaça içiyormuş? T L maaş alarak. Dolar maaş alan diğer vatandaşlarımız ve diğerleri de kaça tüketiyormuş görelim. Türkiye fiyatına bakalım bunda ne kadarmış.
Şimdi bunun fiyatı yoktu e, reyonda. Ben kasadan öğrendim. yüz elli dokuz buçukmuş. Çaykur Rize turist çayı bir kiloluk. Fiyat olmadığı için kasa görevlisinden rica ettim. yüz elli dokuz buçuk olduğunu söyledi. Siz şu an online'dan da bunu kontrol edebilirsiniz. Yani Amerika fiyatıyla arasında e, dışarıda bir su içme parası mıdır artık? Öyle bir şey var.
Efendim aynı şekilde yine Çaykur'un Filiz çayı. Biliyorsunuz bu da deminki Çaykur gibi aynı şekilde Rize turist çayı gibi. Bu da Filiz çayı. Bu da yine hep kattığımız, karıştırdığımız iki üç tane yaptığımız falan oluyor. Biliyorsunuz tomurcuklu şuydu buydu. Aynı şekilde tükettiğimiz ürünlerden bir tanesi. Çaykur Filiz çayının da bir kiloluk değil yalnız beş yüz gramlık olanı. Bu beş yüz gram fiyatı iki doksan dokuzmuş. Bakalım bunun Türkiye fiyatı neymiş?
E, Filiz çaya geldiğimizde de yani Çaykur Filiz çay beş yüz gramı seksen dört doksan. Yani galiba İlkay'ın çektiği de üç dolar mıydı? Öyle bir şeydi. Yani <laughs> ilginç farklılıklar gerçekten. Çay bizim çayımız ya. Yani Türkiye'de yetişen çay. İşte Johnny daha hesaplı içiyor. <laughs> İlkay gibi konuştum şu anda.
Efendim bu da şimdi Tat'ın garnitürü. Biliyorsunuz yani birçok yemeğin içine kullanılan, şöyle göstereyim, garnitür. Bunlar ne kadarmış? Ee, beş yüz elli gram. Tamamen cam şişede. beş yüz elli gram bir kırk dokuz. Yani bunun kullanım alanı çok geniş. Bunu böyle bile yemek yapabilirsiniz. İçine biraz et katarak, bir şey katarak. Ama genellikle ne yapılıyor bunlar? Yemeklerin içine garnitür olarak kullanılıyor ya da farklı şeylerin içine, mezelerin bile içine kullanılıyor baktığınızda. Her şeyin içine gidiyor. Cam kavanozda beş yüz elli gramlık Tat garnitürün fiyatı bir kırk dokuz. Bakalım bunun Türkiye fiyatı ne kadarmış?
Şimdi garnitüre geldik. Tadın burada e, üç yüz kırk gram var. beş yüz elli gramı yok ama yanında şöyle göstereyim ona. üç yüz kırk gramı otuz dört doksan beş. Penguen'in var yanında. beş yüz kırk gramı kırk üç doksan beş. Bir de Tamek'in var. Zaten Tat Tamek çok benzer markalar. kırk lira doksan beş kuruş o da. Oradaki fiyatla işte karşılaştırabilirsiniz. Şu an onu da hatırlayamadım. Çok ürün var çünkü.
Yine böyle aynı raflardan gidiyorum, devam ediyorum. Tat'ın yine kornişon turşusu. Yine cam kavanozda altı yüz seksen gram ama bunlar. beş yüz elli, bunlar altı yüz seksen gram kornişon turşusu efendim. Onun da fiyatı Tat Pickled Cornichon demiş, altı yüz seksen gram bir dolar doksan dokuz sent. Yani iki dolar diyelim hadi. Yani bu biliyorsunuz turşu. Bildiğiniz küçük salatalık turşusu, kornişon turşusu bir doksan dokuz. Bakalım bunun Türkiye fiyatı ne kadarmış?
Hemen yanında da Tat'ın kornişon turşusunu çekeyim dedim. altı yüz seksen gram, e, yetmiş doksan beş buradaki fiyatı. Yani orada da iki dolar mıydı yanılmıyorsam. Yani Türkiye fiyatı daha pahalı kısaca. Ya kornişonu da çok severim. Siz de seviyor musunuz bilmiyorum ama böyle Türkiye'de pahalı olması gerçekten üzdü yani.
Bu reyondan yine aynen devam. Önce turşu dedik, garnitür dedik, sonra turşu dedik. Şimdi Tat domates salçası. Yine domates salçası, biber salçası yine vazgeçilmezimiz. Bizim mutfaklarımızda olmazsa olmazımız, her şeye koyduğumuz bir şey yani. Hani böyle lüks şeyleri de çekmiyorum. Yani temel gıda ihtiyaçlarını çekiyorum farkındaysanız. Hemen her gün yediğimiz, tükettiğimiz şeyleri çekiyorum. Efendim bu ürünü görüyorsunuz. Bu ürün yedi yüz on gram. Ama ben size iki tanesini söyleyeceğim. Yani bu ürünün Tat domates salçasının özel fiyat yapılmış. İki tanesi beş dolar. Yani tanesi iki buçuk dolar. yedi yüz on gram, yedi yüz on gram toplam bin dört yüzü bir kilo dört yüz yirmi gramı beş dolara alıyorsunuz. Domates salçasını kaç lira alıyoruz? Türkiye fiyatı neymiş görelim.
Şimdi beş dolara hesaplarsak yüz elli lira gibi, yüz elli beş lira gibi bir şey yapıyor. E burada da ikisini toplarsak iki tane salçayı işte yüz otuz lira gibi bir şey yapıyor. Arada bir yirmi lira var. Çay parası olmuş. İşte <laughs> aradaki fark. Türkiye'de bir çay içmenin bedeli. Şöyle göstereyim. Tat'ın fiyatı burada.
Hepimizin sürekli tükettiği, aldığı meyve suları bir litrelik Dimes, nar var, vişne var, ondan sonra şeftali var, ekşi elma var, karışık var. Fark etmiyor. All kind Dimes, bütün çeşit Dimesler bir litrelik, tanesi sıfır doksan dokuz sent. Bugün otuz iki dolar diyelim ki, otuz iki T L diyelim, bir dolar otuz iki T L. Bakalım bunun Türkiye fiyatı neymiş?
Şimdi geldik meyve sularına. Ee, İlkay'ın çektiği videoda all kind, yani bütün e, ürünler diye gösteriyordu. Bütün seçenekler diye. Şimdi burada Dimes'in en düşük fiyatlısı kırk dokuz doksan beş, kırk dokuz doksan beş, altmışa da var, kırk dokuz doksan beşe de var. Şurada karışık var ama karışığın altında fiyat yok ama e, Dimes'in fiyatları kırk dokuz doksan beş ile altmış lira arasında değişiyor. Onu söyleyebilirim. Şimdi tam e, reyondan çıkarken şöyle bir şey gördüm. Cool Lime Extract var. E, doksan lira big size yazmışlar. bir litre doksan lira. Yani o zaman neden bunlar da big size o zaman? Bunlar da bir litre. Gördüğünüz gibi hepsini bir litre yazıyor.
Burada da böyle bir değişik strateji yapılmış gibi geldi.
Efendim geldik peynire. Bu dediğim gibi yani bu da artık feta cheese diyor ama biliyorsunuz bizim peynirimiz. Pınar geleneksel feta cheese dediği, feta peyniri dediği sekiz yüz gramlık şu paket abi, şöyle göstereyim. Neredeyse bir kilo koskocaman sekiz yüz gramlık Pınar beyaz peynir aslında bu feta cheese dediğimiz. sekiz doksan dokuz. sekiz yüz gramı sekiz doksan dokuz. sekiz yüz gram feta cheese burada sekiz doksan dokuz. Bakalım Türkiye'de kaç liraymış?
Peynir reyonuna geldik. Peynir reyonundayız gördüğünüz gibi. Pınar'ın beyaz peyniri görmeyelim diye fiyatı buraya koymuşlar herhalde. Şu an kampanyada üç yüz yirmi beşten iki yüz altmış dokuza inmiş, sekiz yüz gram. Amerika fiyatı sekiz doksan dokuzdu. iki yüz doksan lira gibi bir şey yapıyor herhalde o da. Yani fiyat farklı. Zaten indirime girmesi Amerika'dan pahalıymış bu üründe. Pınar'ın beyaz peyniri.
Efendim şimdi bir başka marka, farklı bir markanın yine beyaz peyniri. Bu da dilimlenmiş beyaz peynir. Slice diye geçiyor. Dilimlenmiş olarak satılıyor. Bu ama dört yüz yirmi gram. Bahçıvan'ın dilimlenmiş beyaz peyniri beş doksan dokuz fiyatı. Bahçıvan'ın Türkiye fiyatını görelim.
Hemen burada Bahçıvan'ın dilimli peynirini görüyoruz. Gramaj farklı var. İlkay'ınkinin gramı dört yüz yirmi idi. Bu dört yüz gram yüz altmış üç doksan. Amerika fiyatı yanılmıyorsam yüz doksan gibi bir şey yapıyordu. Ee, zaten arada bir yirmi gram da var. Bahçıvan'ın dilimli peynirinin fiyatı da böyle.
Abi şimdi bak, burası gerçekten acı. Gerçekten acı. Çünkü et bizim kırmızı noktamız. Yani, e, Türkiye'de ben gittiğimde gerçekten hiç böyle kırmızı et namına bir şey görmedim. Ya kahverengi, ya kokuyor, ya oluyor, ya bu oluyor. Gerçekten de kırmızı ette çok ciddi problemimiz var maalesef. Keşke olmasa. Şimdi bu ürünler gördüğünüz gibi Cumhuriyet sucuk, Nema sucuk, Şahin sucuk. Ondan sonra böyle farklı farklı gidiyor. Kasap sucuk, şu falan filan. Cumhuriyet sucuğun kangal sucuk, bu ringi kangal olarak düşünebilirsiniz. Kangal sucuğun bir libresi, yani dört yüz elli dört gramı. bir libre eşittir dört yüz elli dört gram, dokuz doksan dokuz. Yan tarafında Nema'nın yine kangal sucuğu var. Acı olmayanı şöyle göstereyim. Aşağıda hepsinin fiyatları var. O da dokuz doksan dokuz. Yine kangal sucuk. Yan tarafında yine Nema'nın sucuğu var. Bu hot diyor, acı olanı biraz da. O da dokuz doksan dokuz. Şu aynı şekilde. Yan tarafa geliyorum, Şahin. Kayseri kasap sucuk diyor. bir libre dört yüz elli dört gram dokuz doksan dokuz. Yine burada aynı şekilde dokuz doksan dokuza Şahin'in evlilik sucuğu falan var. Yani bütün sucuklar burada dokuz doksan dokuza sabitlenmiş abi. Türkiye'de bu sucukların fiyatı ne kadarmış?
Şimdi İlkay'ın çektiği videoda dört yüz elli dört gram yani bir pound. Ee, hepsi on dolardı yanlış hatırlamıyorsam. Burada gördüğünüz gibi sucukların hepsi iki yüz yirmi beş gram ve işte Torku'nun iki yüz otuz dokuz, Namet'in üç yüz yetmiş dokuz gramları hep aynı. Namet'in iki yüz kırk gram, Torku'nun iki yüz yirmi beş gram.
Ee, tekrar şunu da söyleyeyim. Torku'nun gene burada bir vakumlu acılı var. iki yüz otuz dokuz fiyatı. Ee, Marat'ın dana ısıl işlemi görmüş sucuğu iki yüz gram yüz altmış lira. Azizoğlu var burada yüz seksen gram iki yüz elli beş lira. Yine Pınar Gurme'nin iki yüz elli gramı iki yüz seksen beş lira. Şurada da bir promosyon yapmışlar Polon-, Polonez'in. iki yüz kırk gramı üç yüz liradan iki yüz kırk dokuza inmiş. Fiyatlar böyle. Erşan diye bir marka var. O da iki yüz elli gramı yüz altmış dokuz lira. Yani iki katı on dolar. Yani aslında, e, çok büyük farklılık var. Yani ciddi anlamda sucukta çok büyük farklılık var. Tabii.
Her gün hemen hemen evimize giren, herkesin evine giren ürünlerden size bahsedelim istedik. Umarım video hoşunuza gitmiştir, beğenmişsinizdir. En kısa zamanda yeni videoyla karşınızda olacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.